Merhaba aşkım. Nereye geldin sen? Nereye geldik anneciğim? Denize mi geldik? Evet, gel bakalım. Ay baba bak neler yapmış babası.
Aa, neden yıkıyorsun?
Aa, hemen de bozduk ya. Ne oldu?
Olmaz ki böyle yıkmak. Ama bir daha yıkma, tamam mı? Ben yapayım, sen yıkma, tamam mı?
Bak bak baba yapıyor, çok güzel yapıyor bak.
Bak bak. Hoppa.
Ay.
Bir tane de dolduralım.
Abisi de burada havuz açıyor.
Baba ama ya.
Tamam, ben sana orada yardım edeceğim. Al. Sen buraya açalım, gel biz Yağız.
Seni gömecekmişiz. Seni gömecekmiş.
Ha, sen buraya açalım.
Heh.
Al bak, ben sana hemen açıyorum.
Ben yeni mi açtım?
Evet.
Sen ne yapıyorsun anneciğim? Burada Can. Bu havuzu tekrar dolduruyor musun? Abin açmış ama o havuzu anneciğim.
Biz yeni havuz açıyoruz anne.
Tamam.
Tamam. Tamam anneciğim.
Söyle bize gel. Evet. Hadi Yağız.
Evet, Yağız da buradaymış arkadaşlar, bakın.
Ne yapıyorsun Yağız bakalım?
Yağız da burada.
Açıyorum.
Bakın ben şey gibiyim. Kepçe gibiyim bakın. Hop.
Bakayım. Oo,
Bakın
Baba onu bana
nasıl?
ne kadar.
Bak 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 kepçeyle.
verir misin?
Aa, Can'a bakın, havuzun içine girmiş Can. Can da havuzun içine ayaklarını sokmuş. Çıkmış. Allah, düştük. <laughs> Düştük mü Can?
Evet.
<laughs> Açabildin mi anneciğim havuzunu?
Bizim havuz yok.
Can kapatıyor, Yağız da açıyor. İçine mi gireceksin sonra o suların?
O Yağız havuzun çok büyümüş.
Ama büyüyor da.
Yüzme havuzu ebatına gelmiş.
Çok giriyor.
Tamam, ben yardım edeyim. Ver bana.
Yardım etsin babası.
Ben şimdi hop.
Of.
Hop.
Suların içinden kum çıkartıyoruz arkadaşlar, değil mi anneciğim? Yağız.
Evet bakın arkadaşlar havuz oluyor sonra.
Havuz oluyor sonra orası. Of bak bak çıkan kumlara bak, çıkan kumlara.
Bir tane daha yapar mısın baba?
Kovamız kırıldı.
Aa, aa, aa.
Na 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 na. Neyse onu idare edelim şimdi.
Kova kır.
Tamam mı?
Evde başka kovamız vardı.
Yeni kova alalım.
Keşke getirseydik.
Ne oldu? Bir şey yok. Bir şey yok. Sen
Burada işte kovan anneciğim. Burada kovan bak.
al. Olsun, yapıştırırız onu biz.
Kırılmadı. Azıcık yapıştıracağız onu. Al.
Gel yıkayalım onu.
Atma atma. O lazım olur yine bize.
Yıka yıka. Ha, kovanı yıka.
Heh, yıka. Aferin sana. Aferin. Yıka kovanı anneciğim. Doldur bakalım, kova dolabiliyor mu?
Oo.
Gel şurada yıka, gel gel. Sen de şuradan su doldur, su doldur.
Yağız harika. Çok güzel olmuş anneciğim.
Sen de buradan su doldur.
Çok güzel Yağız. Havuzun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Yakından bakalım. Of, kocaman bir havuz yapmış Yağız buraya.
Orada da yıkayacağım.
Bakar mısınız? Yağız sen de bakar mısın bir bana tatlım? Bana bir bak bakalım. Havuzun çok büyük ama galiba sular gidiyor anneciğim. Bak şuradan yol açılmış anneciğim.
Kapamam lazım o zaman orayı.
Kapaman lazım orayı çabuk. Havuzunun kenarını kapat anneciğim. Yol açılmış oradan.
Bana yardım etmek istersen al bununla yap.
Ama havuzumuz çok büyük oldu arkadaşlar. Bir ayağımı sokacağım şimdi içine. Of!
Anne batar yapma.
Ayağımı soktum.
Al temiz oldu bak.
Kapamam lazım yolu.
Evet, hoşça kal yapalım mı arkadaşlarımıza?
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Can da hoşça kalın desin bakalım. Hoşça kalın.
Ay. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye.